Neydi söyle bakalım.
İlaç firmasından gelecekler. Onlarla özel olarak ben ilgileneceğim. Bir dediklerini iki etmeyeceğim.
Aynen öyle, aferin. Oo, hayırlı tacizler Tuna Bey. Bakalım bugün kimlerin başına bela olacaksınız?
Bu değil mi? Bu yani. Hı? O küçük dişlerini çıkarıyorsun değil mi? Avına böyle saplıyorsun onu. Ondan sonra iç organları böyle sıvılaşınca diye çekiyorsun onları değil mi? Gizli silahınız bu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim de bir gizli silahımız var. Göstereyim mi?
Yok ya. Bu ne şimdi ya? Pislik herif!
İrem Hanım, siz nasıl konuşuyorsunuz müşterilerimizle? Üstelik Tuna Bey gibi özel bir müşterimizle. Tuna Bey, ben kendisi adına çok özür diliyorum sizden. Bir daha asla böyle bir şey...
Estağfurullah. Gerçekten alakası yok. Burada eğer bir özür dilemesi gereken insan varsa o kendini gayet de iyi bilir. Zira ben bu otelin eski müşterisiyim değil mi? İyi bir müşteriyim değil mi? Evet. Ben rencide oldum mu? Ben incindim mi? Ben kırıldım mı? Ben hassas bir insanım ya.
Nurdan Hanım lütfen yani <laughs> yapmasam.
Tabii şimdi bir yandan daha bakmak lazım. Başka bir açıyla bakarsak. Ben bir otel lobisinde parasını ödediğim otelin çalışanı tarafından hakarete uğradım. Bunlar yıllar sonra psikolog koltuklarında anlatılacak olan şeyler. Bunlar travma. Ve o adamların saati parayla.
Özür dilerim.
Biri bir şey mi dedi ya?
Ben hiçbir şey duymadım.
Değil mi?
Özür dilerim.
Efendim?
Özür dilerim.
Bir daha söyle.
Özür dilerim.
Bir daha söyle! Ben kaçtım. Bye.
İrem, bir daha böyle bir şeyi görmeyeceğim, duymayacağım.
Evet efendim. Ne bakıyorsun be?